Aç ulan Duran. Aç ulan Duran. Ulan eve geldiğimde o telefonu ağzına sokacağım senin.
Cemşit abi tavuklu mu?
Tavuklu tavuklu etini bol koy.
Afiyet olsun abime.
Karabiber döktün mü?
Döktüm abi üstünde.
Hani lan? Bir gram karabiber yok.
Ne diyorsun abi? Sen havadaki nemi görmüyor musun Cemşit abi? Bir de tavuk yemiyor.
Bırak şimdi. Malzemeden çalıyorsun, sonra gelmiş bize burada şekil yapıyorsun. Hadi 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 hadi.
Ah be abi, harbi kalbimi kırdın şimdi. Bu alemde benim kadar bol malzeme koyan var mı ya? Ayıp ediyorsun Cemşit abi.
Bana bir tavuk bir ayran daha versene.
Hemen geliyor abim.
Çiko bir ayran daha versene bana kardeşim.
Hemen abi.
Bunun tadı değişmiş lan. Kuyruk yağı mı koyuyorsunuz buna?
Aa, kesinlikle abi katı yağ kullanmam. Bizde her işin başı sağlık. Kardeşinin pilavından kaç tane Japon var biliyor musun sushi yapan? İstersen adresini vereyim de git.
Sushi.
Tabii.
Bana bak, fotoğrafını çektim, beş dakikaya buradayım. Emanete hıyanet etme, tamam mı Tombik?
Sanki annesi yıkıyor.
Ne tarafa gitti lan?
Abi ilk soldan girdi.
Ne dedi sana?
Abi anlamadım ki, bir şeyler diyordu ama koştu şu tarafa, ilk sol.
Çiko, ne dedi o lavuk sana?
Anlamadım ki abi.
Çiko kardeşim ellerine sağlık.
Afiyet olsun abime.
Senin şu Japonların adresini ver de bir ara bir gidip sushi yiyelim.
Ya dur şimdi abi, kafam durmuş zaten. Hadi beyler son lokmalarımızı yiyelim, kapatıyoruz.
İyilik yapmak senin işin mi? E beyin fakiri Gürkan. Allah'ım sen beni bu işten kurtar. Kurban oldum ya Rabbim. Amin. Amin.
Bas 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 sür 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 bas çabuk bas. Sür oğlum sür, telefonun var mı üzerinde?
Var.
Ver ver ver.
Niye?
Ver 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 cep telefonunu ver.
Neden?
Hadi telefonu ver, sür oğlum sür.
Süreyim nereye abi?
Hadi bassana oğlum kız hadi.
Tamam basayım abi. Tamam abi.
Tamam yürü.